Okey okey arkadaşlar, herkese merhabalar. Daha öncesinde de bu videoyu yapmıştım yani. Demiştim ki sizlere arkadaşlar, K C X borsasında muazzam bir yeni kullanıcı ödül etkinliği var. Mutlaka yararlanın demiştim. Aynı yinelemeyi tekrarlayacağım. Çünkü geçmişteki, e, o videodan çok fazla böyle, e, güzel mesajlar aldım. İşte sıfırdan nasıl para kazanılır? Bununla ilgili bir video açıkçası bu. Şimdi açıklamalar kısmına bırakacağım referans linki ile. Referans linki zorunlu, bunu belirtmeden geçemiyorum. Referans linki ile üye olan yeni kullanıcılar, hemen burada yeni kullanıcı ödülü yazan yere tıklayayım. K C X borsasından yüz kırk dolar kazanıyor. Bakın, yapmanız gereken şey hesap oluşturmak. Ardından telefon ve e-posta adresinizi bağlamak. Yani K Y C işlemi. Daha sonra spotta işte iki yüz U S D'den fazla işlem yapmak. Yani burada şey bu. Yani illa para yatırın diye bir şey yok. Tamam, para yatırmanıza zaten gerek yok. Vadeli de yapmış olduğunuz hacim, e, vadeli işlemlerde K E Z'de, yani burada kar al, zarar durdur, e, emirlerini, e, gerçekleştirmeniz ve Twitter hesabınızı bağlamanız. Yani siz Twitter hesabınızı bağlayıp hesap oluşturduktan sonra, buradaki adımları yaptıktan sonra size yüz kırk dolar veriyor K C X borsası. Bu yüz kırk dolar da vadeli kısımlarda gerçekleşiyor. Yani vadeli hesabınıza geldiğinizde burada yüz kırk dolar göreceksiniz. Bu yüz kırk dolarla istediğiniz bir coin'e, ister long ister short yönlü, istediğiniz X oranında, kaldıraç oranında işlem açtığınızda kazandığınız parayı tamamını çekebilirsiniz artık. Ne kadar para kazanırsanız. Bu yüz kırk dolarla belki beş yüz dolar kazanacaksınız. Belki yüz dolar. Yani bütün bu parayı ister banka hesabınıza çekin, ister ne bileyim spotta başka bir coin alın ya da ne bileyim başka bir borsaya gönderin. Özgürce dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Dediğim gibi açıklamalar kısmına bırakacağım. Referans linki ile üye olmanız gerekmekte. Herhangi bir para yatırma işleminize, e, yani bu borsa para yap-, yatırmanıza gerek yok. Sıfır sermaye ile bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Daha önceki videolarda gerçekten çok güzel mesajlar aldığım için tekrardan bu videoyu hatırlatmak istedim. Ve, e, bir, bir buçuk ay öncesinde bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra yani on iki saate kadar yatıyordu vadeli kısıma bu yüz kırk dolar. Şimdi muhtemelen aynı süre zarfındadır. Hadi en geç yirmi dört saat olsun. Onu tam bilmiyorum yeni süresini. Yani en geç yirmi dört saat olsa bile daha sonra yapanlar olmuştu. yirmi dört saat sonra yatıyor diyorlardı. O nedenle yirmi dört saat diyorum. Yani bugün yaptığınızda yarın hesabınızda göreceksiniz. Ve gördüğünüzde de işte long, short artık ne işlem yapıyorsanız ona göre kazandığınız parayı da çekebileceksiniz. Ee, Umarım kazanan arkadaşlar olur. Kaybedeceğiniz zaten bir şey yok. Sizlerden de ricam, hani bunu tanıtma ricam da şu olsun. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Yorum atın, like atın. Sizlerden isteğim, istirhamım da bu yöndedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.